Evet arkadaşlar, herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Memlekete gittim arkadaşlar, o yüzden çekemedim. Döndüm, döner dönmez bir video atmak istedim. Şöyle genel bir temizlik yaptım arkadaşlar. Malum ben olmayınca bakan olmuyor. Bunlar yeme düşen yavrularımız arkadaşlar. Daha yeni ayırdım bunları. Bir tane de burada var. İsteyene yavru, isteyene takım arkadaşlar. Muhabbet kuşumuzun yavruları da, jumbo muhabbetimizin yavruları da büyüdü. Az kaldı, onlar da yeme düşecek. Bu takımım yavru besliyor. Bu tek başına bakıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada erkekler. Bunlar mama arkadaşlar. Bittemolen mama. En iyi mama arkadaşlar. bin yüz lira. Bu mama bin yüz lira arkadaşlar. Bittemolen. İsteyene sahiplendirilir arkadaşlar. Yeni yeme düşmüş, ele kola alıştırmalık, adıma bilezikli yavrular. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. Telefon numaram sıfır beş yüz yedi yüz yirmi beş yetmiş iki seksen bir, sıfır beş yüz yedi yüz yirmi beş yetmiş iki seksen bir. WhatsApp üzerinden yedi yirmi dört ulaşım sağlayabilirsiniz. Kuşlar burada arkadaşlar. Tüylerini anneleri yoluyor. Yeniden yumurta yapacaklar. iki adet lutino. Gördüğünüz gibi kırmızı göz.
Diğerleri de bu şekilde arkadaşlar. Güzel kuşlar. İsteyene sahiplendirilir. Üç tane evcil kuş. Üçü de konuşuyor. Oradalar. Onları da isteyene sahiplendiririm. Damızlık kuşlardır bunlar. Bunlar damızlık kuşlar. Bunlar yavru kuşlar arkadaşlar. Yeni yeme düşmüş kuşlar. Daha bugün ayırdım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Lütfen. Yani abone olursanız sevinirim. Çünkü video çekesim gelmiyor son zamanlarda. Abone olduğunuz zaman mutlu oluyorum, seviniyorum. Telefonuma bildirim gelince hoşuma gidiyor. Hani çok görmeyin arkadaşlar. Ücretli bir şey değil, ücretsiz bir şey arkadaşlar abone olmak. Yavrularımızı görüyorsunuz. Hepsi cıvıl cıvıl. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. İsteyene yavru, isteyene takım, isteyene damızlık. Üçü de erkek, üçü de konuşuyor, üçü de evcil. İsteyene yavru, ele kola alıştırmalık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hayırlı üretimler diliyorum.